Herkese merhaba. Bugün AYT konularına giriş yapacağız. İlk ünitemiz ekosistemler ve madde döngüsü. Bugün ne göreceğiz? Biyoçeşitliliği göreceğiz. Bununla ilgili tanımlara bakacağız. Biyomlara bakacağız. Öncelikle biyoçeşitliliğin tanımıyla başlayalım. Biyoçeşitlilik en kısa tabirle bitki ve hayvan çeşitliliğidir. Bir yerde bitki ve hayvan çeşitliliği ne kadar fazla ise biyoçeşitlilik de o kadar fazla olur. Bitki ve hayvan çeşitliliği ne kadar az ise biyoçeşitlilik de o kadar az olur diyeceğiz. Peki biyoçeşitliliği etkileyen faktörler neler? İki temel faktör var. Sıcaklık ve yağış. Sıcaklık ve yağışın fazla olduğu yerlerde biyoçeşitlilik daha fazla, kurak ve soğuk olan yerlerde ise biyoçeşitlilik daha az olur diyeceğiz. Sıcaklık ve yağışın fazla olduğu yerlerde biyoçeşitlilik de fazlaysa dünyada biyoçeşitlilik en fazla nerede olur? Ekvatoral iklimde. Yıl boyu sıcak, nemli, yağışlı bir iklimde. Peki biyoçeşitlilik nerede az olur? Kuraklığın fazla olduğu çöllerde ve sıcaklığın yıl boyu düşük olduğu kutup bölgelerinde ise biyoçeşitlilik azdır. Biyoçeşitliliğin nerede az, nerede fazla olduğu bizim için önemli. Diğer terimlere bakalım şimdi. Biyosfer. Biyosfer dediğimiz dünya üzerindeki canlıların büyük bir bölümünün içinde yaşadığı katmandır. Yani canlıların yaşadığı katmana biz biyosfer diyoruz. Zaten bunu ilk TYT ünitesinde de görmüştük. Litosfer, hidrosfer, atmosfer ve biyosfer olarak canlı katmana biz biyosfer diyorduk. Biyosfer toprakta 10 metreye, denizde 100 metreye, havada ise yani atmosferde ise 120 metreye kadar çıkabiliyor. Yani dünyadaki canlıların büyük kısmının içinde yaşadığı katman şu aralık. Canlılar şu aralıkta yaşıyor. Flora dediğimiz belirli bir bölgede yaşayan bitki türleridir. Fauna ise belirli bir bölgede yaşayan hayvan türleridir. Habitat bitki ve hayvanların yaşadıkları ortamdır. Geldik şimdi biyomlara. Önce biyomun tanımıyla başlayalım. Benzer bitki ve hayvanların bulunduğu yaşam ortamında biz biyom diyoruz. Biyomları kendi içerisinde iki gruba ayıracağız. Su biyomları ve karasal biyomlar. Daha sonra su biyomlarını da kendi içerisinde tatlı ve tuzlu su biyomu olarak iki gruba ayıracağız. Karasal biyomları zaten iklim konusunda ve bitki örtüsü konusunda bunlara biraz değinmiştik. Zaten hepsi iklimlerle oluşan biyomlar. Burada biraz daha detaylandırmış olacağız.
Su biyomlarıyla başlayalım. Öncelikle tatlı su biyomları, ilk olarak da göl biyomlarına bakacağız. Bir gölde biyoçeşitliliğin fazla ya da az olmasını etkileyen temel faktör gölün açık havza mı kapalı havza mı olmasıyla alakalı. Bunları da su kaynaklarında görmüştük. Eğer gölün dışarıya bu şekilde akışı varsa o açık havza, gölün dışarıya akışı yoksa sadece dışarıdan göle sular geliyorsa o kapalı havzaydı. Bu da göllerin sularını etkiliyordu. Burada baktık, dışarıdan göle akış var. O yüzden burası kapalı havza diyeceğiz. Kapalı havzadır. Kapalı havza olan göllerin suları acı, tuzlu ya da sodalı oluyordu. Burada biyoçeşitlilik yok denecek kadar azdı. Yani kısaca şöyle söyleyecek olursak kapalı havzalarda biyoçeşitlilik az diyeceğiz. Gölden dışarıya akış var. Demek ki bu açık havza. Açık havzalı göllerin suları tatlı oluyordu. Ve suları tatlı olan göllerde biyoçeşitlilik fazla oluyordu. Yani açık havzalı göllerin biyoçeşitliliği fazla diyeceğiz. Ülkemizde bazı göller bunlara örnek oluşturuyor. Peki göllerde yaşayan bitki ve hayvanlar neler? Bunlara bakacağız. Genel olarak göllerde yaşayan hayvanlar yengeç, kurbağa, tatlı su balıkları, yaşayan bitkiler ise sazlıklar, nilüfer çiçeği ve yosunlar diyeceğiz. Geldik akarsu biyomuna. Akarsulardaki biyoçeşitliliği etkileyen temel faktör akarsuyun bulunduğu konum. Yani akarsuyun suları bulanık mı yoksa daha mı berrak veya ağız kısmına mı yakın, kaynak kısmına mı yakın, temel etkileyen faktörler bunlar. Akarsuyun doğduğu kaynak kısımda sular daha hızlı aktığı için sular daha bulanıktır ve buralarda biyoçeşitlilik azdır. Akarsuların denize döküldüğü kısımlarda sular daha yavaş akar. Bundan dolayı sular daha berraktır. Bu yüzden buralarda biyoçeşitlilik fazla olur. Yine akarsuların denize döküldüğü kısımlarda biyoçeşitliliğin fazla olmasının bir diğer sebebi hem tatlı suda yaşayan orada canlılar bulunur, hem denize döküldüğü için tuzlu suda yaşayan canlılar bulunur. Bu yüzden buralarda biyoçeşitlilik fazla diyeceğiz.
Akarsularda akış hızının fazla olduğu suların bulanık ve çamurlu olduğu, eğimin fazla olduğu kaynak kısmında biyoçeşitlilik az. Yani kaynak kısmında biyoçeşitlilik az diyeceğiz. Akarsularda eğimin azaldığı, suların berraklaştığı, denize dökülen ağız kısımlarında biyoçeşitlilik fazla olur. Yani ağız kısmında biyoçeşitlilik fazla diyeceğiz. Akarsuların ağız kısımlarında biyoçeşitliliğin fazla olması, burası önemli, tatlı ile tuzlu suyun karışımından dolayı besin miktarının artmasına bağlıdır. Özellikle denize döküldüğü yerlerde biyoçeşitlilik çok çok fazla diyeceğiz. Bataklık. Bataklık biyoçeşitliliğin en zengin olduğu yaşam alanlarıdır su biyomları içerisinde. Burada biyoçeşitlilik çok çok fazladır. Peki bataklığın bize faydaları neler? Onlara bakalım. Bataklıklar yeraltı su dengelerini sağlar. Yine sel ve taşkınları önler. Yaban hayatına barınak sağlar. Bir sürü bitki ve hayvanlara barınak sağlanıyor. Ortamın nem dengesini sağlar. Buharlaşmayla beraber o sular atmosfere karışır ve nem miktarı dengelenir. Bataklıklar dünyada en fazla yağışın fazla olduğu ekvator bölgesinde ve buzların ve karların eridiği tundra bölgesinde fazlaca bulunur. Tatlı su biyomlarını bitirdik. Şimdi bir de tuzlu su biyomlarına bakalım. Tuzlu su biyomu deyince aklımıza zaten denizler ve okyanuslar geliyor. Bunlara beraber bakacağız. Dünyadaki suların %97'sini tuzlu sudur. Bunu su kaynaklarında görmüştük. Tuzlu su biyomlarında okyanuslar en önemli yeri oluşturur. Okyanusların iki tane önemli görevi var. Bunlar aerosolleri oluşturur. Birazdan tanımını göreceğiz aerosolün. Bunun dışında okyanus akıntıları sayesinde dünyanın ısı dengesini sağlar. Şimdi aerosolün tanımına bir bakalım. Aerosol dediğimiz denizden atmosfere fırlatılan tuz kristalleri ve minerallerdir. Hani böyle denizde oluşan dalgalar sonucunda havaya böyle küçük küçük su tanecikleri veya tuz kristalleri fırlatılıyor ya. Biz işte ona aerosol diyoruz. Aerosolün peki ne önemi var? Bunlar yağış oluşumuna katkı sağlıyor. Aynı zamanda yağışla beraber o denizdeki tuz kristalleri havaya karışıyordu. Yağışla beraber bunlar toprağa düşüyor ve toprağın verimini bunlar arttırıyor. Yani iki tane önemli görevi var. Hem yağış oluşumuna katkı sağlıyor hem de yağış sonucunda toprağın mineral değerini arttırıyor.
Bu not bizim için önemli. Dünyada okyanuslardaki en zengin yaşam alanlarına biz mercan resifleri diyoruz. Denizde yaşayan canlıların kabuklarından veya kalıntılarından oluşan oluşumlara biz mercan resifleri diyorduk. Buralarda biyoçeşitlilik çok çok fazladır. Bitki ve hayvan çeşitliliği en fazla olan yerler sular içerisinde, okyanuslar, denizler içerisinde mercan resifleridir. Dünyada mercan resifleri nerede fazla? Özellikle sıcak olan denizlerde, Avustralya'nın doğusunda ve Kızıldeniz'de mercan resifleri fazla. Burada özellikle aerosolün ne olduğunu, ne işe yaradığını ve mercan resiflerinde biyoçeşitliliğin fazla olduğunu bilelim. Su biyomlarını bitirdik. Şimdi biraz daha bildiğimiz kara biyomlarına bakalım. Öncelikle tropik yağmur ormanı biyomuna bakalım. Hangi iklimde görülür? 0-10 derece enlemleri arasındaysa biz burada görülen iklime ekvatoral iklim diyorduk. Ekvatoral iklimin biyomu diyeceğiz. Burada bitki örtüsü geniş yapraklı ve sürekli yeşil kalan ormanlardan oluşur. Neden sürekli yeşil kalıyor? Çünkü yıl boyu yaz yaşanıyor. Hiç kurak mevsim yaşanmıyor. Ağaçlar o yüzden yapraklarını dökmüyor. Neden geniş yapraklı? Burada bitkilerin su bulmak gibi bir derdi yok. Yıl boyu yağışlı olduğu için geniş yapraklı olabiliyor. Yani buharlaşma bitkiler için burada çok sorun değil. O yüzden yapraklarını geniş tutabiliyorlar. Burada görülen başlıca hayvan türleri maymun, şempanze, orangutan, puma, timsah, fil, böcek, yılan gibi hayvanlar görülüyor. Özellikle şu maymun, şempanze, orangutan gibi hayvanları akılda tutmaya çalışalım. Tropik yağmur ormanı biyomu dünyada bitki ve hayvan çeşitliliğinin yani biyoçeşitliliğin en fazla olduğu biyomdur. Şunu söyleyeyim, dünyada yaşayan bitki ve hayvanların yarıdan fazlası sadece şu alanda yaşar. Dünyada biyoçeşitliliğin en fazla olduğu karasal biyom tropikal yağmur ormanları biyomudur. Şurası bizim için önemli. Dünyadaki bitki ve hayvanların %50 ile 70'e yakını az önce söylemiştim. Bu biyomda yaşıyor. Görüldüğü yerler ekvator çevresiydi. Hangi bölgeler vardı? Amazon bölgesi vardı. Kongo bölgesi vardı ve de Endonezya çevresi vardı. Haritada gösterecek olursak şurası Amazon çevresi, Afrika'da aynı hiza Kongo çevresi ve de Endonezya'nın olduğu şuralarda tropik yağmur ormanları biyomu görülüyor.
Geldik diğer biyomumuza. Savan biyomu ekvatorun hemen üzerindeydi. Ekvatoral iklim ile çöl iklimi arasında geçiş özelliği gösteriyordu. 10-20 derece enlemleri arasında görülür. Savanı biz iklimde görmüştük, bitki örtüsünü görmüştük. Savan dediğimiz uzun boylu gür otlardı. Buralarda hangi hayvanlar yaşar? Hani şu belgeseller çekiliyor ya, aslanların, çitaların, zebraların olduğu yer. Biz burada oluşan bitki topluluğuna savan örtüsü diyoruz. Dolayısıyla buradaki biyomda savan biyomu. Başlıca yaşayan hayvanlar o belgesellerdeki aslan, çita, sırtlan, zebra, zürafa, antilop gibi hayvanlar. Nerelerde görülüyor? Ekvatorun hemen alt tarafında ve üst tarafında birkaç tane ülke yazalım. Tanzanya, özellikle bu ülkeyi milli parklarda göreceğiz. Nijerya, Zambiya diyebiliriz. Ekvatorun hemen üst tarafını alıyoruz ve de ekvatorun alt tarafını alıyoruz. Aynı şekilde şu bölgeler Güney Amerika'da, buralarda da savan biyomu görülür diyeceğiz. Diğer biyomumuz savanın hemen üzerinde yer alan çöl biyomu. Çölün özelliği neydi? Yıl boyu sıcak ve de kurak bir iklime sahipti. Burası sıcak ve kurak olduğu için özellikle kurakçıl bitkiler ve hayvanlar yaşıyor. Burada yaşayan başlıca bitkiye biz kaktüs diyoruz. Özellikle kaktüsler çok fazla yaşar. Kaktüslerin özelliğini daha sonra göreceğiz. Kök yapılarını detaylıca göreceğiz. Bitkilerin kökleri gelişmiş, yaprakları dikenlidir bunların. Neden yaprakları dikenli? Buharlaşmayı engellemek ve terlemeyi engellemek için yaprakları dikenli olmuş, güneş ışınlarını fazla almamak için. Dünyada en fazla 30 derece enlemleri ve dönence çevresinde görülür. Buralarda yüksek basınç vardı. Dolayısıyla yağış miktarı azdı. Dolayısıyla çöller fazlaydı. Hangi hayvanlar görülür? Deveyi zaten biliyoruz, çöllerde fazla. Yine bunun dışında yılan, akrep, çöl tilkisi, çöl faresi gibi hayvanlar görülüyor. Nerelerde çöller vardı? Dünyanın en büyük çölü Sahra. Bunun dışında Arap Çölü, Gobi, Taklamakan çölleri, Victoria, Büyük Kum çölleri. Bunun dışında şurada Arizona, şurada Patagonya, Namib, Kalahari çölleri. Dünyada çöllerin bulunduğu yerler. Hatta buraları bir tarayalım, daha belirgin olsun.
Geldik diğer biyomumuza, çalı biyomu. Kısa boylu bodur ağaçlarının olduğu iklimde görülür. Yani makinenin olduğu Akdeniz ikliminde görülür. Bitki örtüsü kızılçam ormanı tahribatıyla oluşmuş makidir. Biz bunlara kısa boylu bodur ağaçlar diyoruz. Başlıca maki türleri yine bitki örtüsü konusunda görmüştük. Defne, sandal, mersin, kocayemiş, keçi boynuzu gibi bitki türleri var. Başlıca yaşayan hayvanlar çakal, tavşan, keçi, sincap, kartal gibi hayvanlar. Çalı biyomu nerede görülüyordu? Akdeniz ikliminin olduğu yerde. Akdeniz iklimi dünyada nerede görülüyordu? Akdeniz çevresinde, yani Akdeniz havzası diyelim. Sadece Akdeniz çevresinde değil, Kaliforniya'da görülüyordu. Burası ABD'deydi. Bunun dışında Güney Afrika Cumhuriyeti'nde, Kap bölgesinde, yine Güneybatı Avustralya'da ve de Orta Şili'de görülüyordu. Akdeniz Havzası, Kaliforniya, Güney Afrika Cumhuriyeti, Güneybatı Avustralya, Orta Şili. Harita üzerinden gösterecek olursak Akdeniz çevresini şöyle bir alıyoruz. Buralarda. Bunun dışında Kaliforniya, Orta Şili, Güney Afrika Cumhuriyeti, Güneybatı ve Güney Avustralya. Buralarda çalı biyomu görülüyor. Bir diğer biyomumuz yapraklarını döken orman biyomu. Yapraklarını döküyorsa belli dönemlerde kış ve soğuk iklim yaşıyor. Ormanlık alan fazlaysa yağış miktarı da fazla. Hem kış mevsimi yaşanan hem de yağışın fazla olduğu bir iklim olması lazım. Yani ılıman okyanusal iklimde görülür. Ilıman okyanusal iklim Türkiye'de Karadeniz'de görülüyordu. Burada yaşayan başlıca hayvanlar ayı, kurt, geyik, kartal gibi hayvanlar. Bunun dışında burada karışık yapraklı ormanlar var. Bazı dönemler yapraklarını döken karışık yapraklı ağaçlar var. Dünyada nerelerde görülüyor? Ilıman okyanusal iklim Batı Avrupa, yine Batı ABD ve Kanada, son olarak Güneydoğu Avustralya. Buralarda görülüyordu. Hatırlarsanız hatta bunların oluşumunda batı rüzgarları etkiliydi. Harita üzerinde gösterecek olursak Batı Avrupa dedik. Yani şu hattı aldık. Başta İngiltere olmak üzere Fransa, Almanya, Hollanda gibi ülkelerde, Amerika ve Kanada'nın batı kıyıları, yani burayı aldık. Bunun dışında Güneydoğu Avustralya, yani burayı aldık. Bir diğer biyomumuz ılıman çayır biyomu. Bu tabiri yeni görüyoruz. Aslında step desem veya bozkır desem daha rahat anlayabilirsiniz. Bunun step ve bozkırın olduğu biyoma biz ılıman çayır biyomu diyoruz. Orta kuşak karaların iç kısımlarında görülür. Karasal iklimin yaygın olduğu yerlerde görülür. Başlıca yaşayan hayvanlar antilop, lama, bizon, tilki, kurt, yabani koyun, kanguru gibi hayvanlar. Dediğim gibi bozkır bitki örtüsünün olduğu şuraya biz ılıman çayır biyomu diyoruz. Dünyada görüldüğü yerleri işaretleyecek olursak Asya'nın iç kısımlarında şöyle şu hattı alabiliriz. Yine Türkiye, Irak, Suriye, Afganistan bölgelerinde, yine Avustralya'nın bazı kısımlarında, yine Amerika'nın orta kısımlarında, buralarda görülüyor. Genel olarak karaların iç kısımlarında görülebiliyor ılıman çayır biyomu. Ülkemizde de özellikle İç Anadolu, Güneydoğu Anadolu buralarda biraz daha görülebiliyor. Diğer biyomumuz iğne yapraklı tayga ormanları, tayga veya boreal ormanları. Bu da özellikle sert karasal iklimin biyomu. Bu biyomun bitki örtüsü iğne yapraklı tayga ya da boreal ormanları. Buralarda hangi hayvanlar görülüyor? Kunduz, sincap, geyik, kurt, ayı, vaşak, tilki, kartal, baykuş gibi hayvanlar görülüyor. Görüldüğü yerler özellikle Rusya, Kanada, Kuzey Avrupa, ve de Kuzey ABD. Buralarda görülüyor. Ülkemizde de sert karasal iklim Erzurum, Kars, Ardahan çevresinde görülüyordu. Buralarda da görülebiliyor. Haritada gösterecek olursak şu hattı şöylece alabiliriz. Asya'nın ve Avrupa'nın kuzeye yakın kısımları, hatta Doğu Avrupa'yı da işin içine alarak böyle katabiliriz. Yine Amerika'nın kuzeyi ve Kanada çevresi buralarda görülebiliyor. İğne yapraklı orman biyomu. Diğer biyomumuz hemen bunun üst tarafında görülen, daha soğuk olan tundra biyomu. Tundra iklimini gördük, tundra bitki örtüsü, tundra topraklarını gördük. Şimdi tundra biyomunu göreceğiz. Buranın özelliği neydi? Yılın büyük döneminde sıcaklık sıfırın altındaydı. Toprak donmuş haldeydi. Sadece 2 ay toprak eriyordu ve bataklığa dönüşüyordu. 60-70 derece enlemleri çevresinde görülüyor. Bitki örtüsü ağaçsız kaya yosunları, liken ve çalılardan ve yosunlardan oluşuyor. Neden burada ağaç yetişmiyordu? Çünkü toprak 10 ay boyunca donmuş haldeydi. Başlıca yaşayan hayvanlar, kutuplara yakın yerlerde yaşayan hayvanlar, rengeyi, karibu, tilki, tavşan, kurt, ayı, fok balığı gibi hayvanlar nerelerde görülüyordu peki? Kanada'nın kuzeyi, yine Rusya'nın kuzeyinde, hatta Rusya ve İskandinavya'nın kuzeyi diyelim. Ve de son olarak Grönland'ın kıyı kesimleri. Buralarda görülüyor. Harita üzerinde gösterecek olursak haritanın kaba tabirle en üst noktalarını işaretleyeceğiz. Rusya'nın olduğu yerden başlayarak şu Avrupa'nın kuzeyindeki İskandinav ülkelerinin en kuzey uçlarını alıyoruz. Bunun dışında şu Kanada'nın kuzeyini ve de Grönland'ın özellikle güney kısımlarındaki kıyı bölgelerini alıyoruz. Tundra iklimi de buralarda görülüyor. Geldik diğer biyomumuza, kutup biyomu. Bu da kutuplara yakın kısımlarda görülüyor doğal olarak. Özellikle görüldüğü dünyada iki yer var. Birincisi kıta olarak Antarktika.
Ve de az önce bahsettiğimiz Grönland'ın iç kısımları. Buralarda görülüyor. Antarktika koyduğumuz haritalarda yok. Şu en altta yer alan kıtamız Antarktika kıtası. Yerleşim olmadığı için haritalarda çok değinilmiyor buna. Grönland'ın iç kısımları şuraya alıyoruz. Orta kısımlarını. Buralarda kutup biyomu görülüyor. Son biyomumuza geldik. O da dağ biyomu. Dağın alt kısmından yukarıya doğru dikey olarak çıktığımız zaman kısa mesafede sıcaklık değişir. Sıcaklık değişiyorsa burada yaşayan bitki ve hayvanlar da değişir. O yüzden dağlık alanlarda bitki örtüsü çeşitliliği fazla olur. Dağların alt kısımlarında değişik bitki ve hayvanlar var. Üst kısımlarında farklı bitki ve hayvanlar bulunur. Yükseklere doğru çıkıldıkça sıcaklık ve yağış koşulları değiştiği için bitki ve hayvan türleri de değişir. Başlıca yaşayan hayvanlar kartal, dağ keçisi, Tibet öküzü gibi hayvanlar. Peki dağ biyomu dünyada nerelerde görülüyor? Bizim için önemli olan bu. Yüksek dağlık alanlarda görülüyor. Kuzey Amerika'da bir dağımız vardı bizim. Kayalık. Güney Amerika'da Ant. Avrupa'da Alp. Asya'da ise Himalaya. Bu bölgelerde görülüyor. İşaretleyecek olursak Kayalık Dağları şuradaydı. Ant Dağları Amerika'nın güneyinde boydan boya geçiriyordu. Alp Dağları İtalya'nın arka tarafında, üst tarafında, İsviçre'nin olduğu yerdeydi. Bunun dışında Himalaya Dağları zaten dünyanın damı diyorduk. Hindistan, Bangladeş, Çin'in, Nepal'in olduğu yerde. Dağ biyomları da buralarda görülüyor. Evet. AYT'nin ilk videosunu böylece bitirmiş olduk. Diğer videomuzda ekosistemler ve madde döngüsü konusuna devam edeceğiz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.